نفر no no.
في حدا عندك سفينة يا
Hoppala! Arkadaşlar videoya geçmeden önce videoya bir beğeni atarsanız, kanala abone olursanız ve Kick'teki canlarımı gelirseniz çok sevinirim. Kick'te burada gördüğünüzün çok daha fazlası var. Saatlerce yayındayız. Çok eğleniyoruz. Sizi de bekliyoruz. O zaman şimdi videoya devam edelim.
Hello.
Hello.
Hello, how are you?
I'm fine, you?
I'm great.
يلا يعطيك العافية.
Die bro, die.
It's okay, it's okay.
Pochinki die.
رقم شو سفاح هسه بفضي لك بشنكي.
Sen neredesin lan?
Oğlum sen kuşa uçacağım demedin mi?
آه ما احكي لك حموت وأنا
Yo, Pochinki'ye geldik biz.
نفس البيت الله يرزقك
بعد عني man. من حلقي اخذ ماشي.
يا woman. ولك إن أنا عندي إياك ب AKM، خذ حياتي كلها.
Ne diyor oğlum bunlar?
وعندك يعني في مسدس كمان.
لا لا لا.
Lah lah lah. Oğlum çok kötü ya.
ولا خذي بنفسك، تعالي خذي على صوتي. لا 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 لا.
Burada adam var ya, ben onu vurmam gerekiyor benim.
أنا الله يصل على صوت عباطي.
O evde adam var alt katta.
Evet.
في حدا عندك سفينة يا
عندي مصايب عندي.
Say hi to YouTube.
Hello
Team.
الو
YouTube. Please subscribe.
Yeah. Adam var.
يا نفر no no.
Nerede?
Öldürdüm.
Oh
شو
Famous diyor sana.
Yeah.
الله. Let's go. راح يفوز لك game
Oğlum konuşma olayı çok iyi ama ya.
فوز
Ben rahatsız oluyorum.
YouTube başlığı hazır ya.
جد معقول بس راح نطلع وياك.
Abi çok konuşuyorlar. Tek sıkıntı o ya. Bak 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 bak. Şu sesi birazcık...
ولا عندي
Tamam, şu an rahatsız etmiyor. Şu an konuşabilirler.
Yeah.
Where are you from guys?
We are from Jordan.
وين
Okay, yeah. It's the same name. Same name.
No Jordan
Yeah, I know.
Var.
سي كله إلنا.
Chloe.
Loina, Loina. And please, please say abone ol.
سي
Abone ol.
أبو نو.
Thank you. Like subscribe. Yeah, subscribe in Turkish. Ruby 9 param var.
Yes.
İstiyor musun sen bir şey?
Yes.
Kaç param var?
9.
Cute.
Dans edeyim de enerji içeceği alayım.
Alırım, 21 var bende.
Tamam.
Do you have a money?
Şurada adam var, adam var.
حبيبي.
Geliyorum, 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 geliyorum. Hoppala!
ايش بيغسل السلاح؟
اسمع ما
Kim sıkıyor lan?
ما هو اي شيء سلاح.
Bizimkiler sıkıyor. Adamı öldürüyorlar şurada. Sen mi açtın o şeyi?
Açtım evet. Nerede mesela?
Yukarıda adam var şurada.
Enemies ahead.
وين؟
Ha, burada burada. Tamam indirdim. Orada adam ya yerde sürünüyor. Kim sıkıyor lan? Sen mi sıktın?
O yerdekini öldürdüm işte.
Ha.
Benim kırmızı şey yalan oldu herhalde.
Kayboldu kardeşim. Şey ya bizim zaten kaderimiz bu ya. Drop atla şey yaparız gelmez. Abi UMP'ye geçeceğiz çünkü mermim yok artık. Kime sıkıyor lan bizimkiler? Abi aldık hepimiz yaptık.
Tam gelecek herhalde artık.
Hala gelmiyorsa bir sıkıntı var yani. Yaptık. Burada çocuk da vurdu. Ha burada lan dur bir tane. Son bir tane kalmış. Vurdum. Ha vuramadım. Bak kaçıyor piç. Şu sonuncu piçi vurmak gerekiyor. Kaçıyor hep. Ha vurduk gelecek. Heh. Ne var burada silah?
ولا شيء ولا شيء. <laughs>
Ya bu ne ya?
Hmm.
Kim sıkıyor lan?
طلق 7 أنا كتير.
Ne oldu?
طلعت 7.
Yerden otomatik silah alıyor ya. Ayar oluyor.
تعال.
هلا بس
Tamam da abi yerden gerekli olan şeyleri almıyorum otomatik.
Ya mesela ben şu an istemiyorum ikinci silah. Ama alıyor ya işte o sıkıntı oluyor.
Yani o şeye gitmek istiyor. Sandık var ya orada. Onu istiyor canı. Tema'nın canı onu istiyor. Abi yalnız bir şey söyleyeyim mi sana? Yerden sniper falan bulmak zor harbi ha.
Çok zor oğlum.
في
Çok iyi. Oo Venom atı var burada.
تعال نطلع فيه.
Abi herif gidiyor ya. Ben gidecektim.
إذا نروح نضلنا طالعين فيه.
Bir sıkıyor ha. Bizimkilere.
اتركي لي معيش ولا شيء.
Ha burada tamam öldürdüler.
ولا أنا معي.
جد؟
إيه
Öldürdü bizimkiler.
أسطورية.
Lan arkamda adam varmış.
أعطاني إشي اسمه،
Mesela bu bot da abi kesin.
أعطاني إشي
Bot da değil gibi duruyor ama.
تعالي باربي باربي.
Bot da değilmiş. Her şeyde var adamın.
Black spider arm. شو هالشي؟
Ne var bunda? Ne yok. Silahlar beğenmedim. Aha ata bindi bunlar.
يه
وين وين رايح؟
Lan sen ne oldu? Sana ne oldu?
تعال.
Nasıl çıkılıyor bundan?
هيو هيو.
CTRL'ye basıp o yanlardan birine bas çıkıyor. Oğlum bir tek ben mi salak gibi kaldım burada?
إذا نروح على
يلا let's go.
الناس رقم 4.
Ruby ol oğlum kurt. Aa, Ruby kurt koşuyor bak bak.
هلا بس طلع ما أسرع.
قناص.
Bak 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 nasıl koşuyor bak manyağa bak.
إيش معه هذا؟
Nasıl abi kurt adam?
جيب رقم 3 مسكين كسر إجريه.
İyi ya. Araba gibi işte. Hızlı koşuyoruz.
Bana saldırıyor maldırıyor bir de o.
Onu bilmiyorum.
خلينا هيك أروح. إيه يعني
Wait me, wait me, wait me.
في حدا؟
Birisi mi sıktı lan?
اوه موتوه؟
Geldim. Oh sonunda. Aa.
وينه؟
Bu ne oğlum?
بعرف مش شايفيتهم.
Bu çok iyi. Venomat. Tamam dur dur.
أصلا البواب ولا باب فاتح يعني مش ملوت.
Burada bir yere bir adam vardı oğlum en son. Venomat iyiymiş ama he. Arabaya bin arabaya kardeşim. Ya da sen arkadan gel oğlum, atla gel. He is follow us, okay? Go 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 go.
Sizden hızlıyım amına koyayım.
Enemy. في مية يمكن.
At daha hızlı, at da şey daha hızlı lan. Araba. Yürü git. Turbosu var mı kardeşim onun?
لا إحنا مش برا ال zone، ثاني بس
Var.
Harbi mi?
المصاري الباب.
Daha hızlı koşuyor yani.
Peki.
Do you have money?
No, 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 no. I don't have money.
Guys, I need money.
Yeah, I need a money too. Give me a money.
You too need money. You owe.
Hanna, give me a money. Give me a money, Hanna.
My name is not Hannah. My name is Tima.
Tima, right?
Tima, Tima.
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 Hannah is my dad.
Okay, okay, Tima. Okay, Tima.
Babasının ismi Hanna'ymış.
Tima, give me a money, Tima.
Do you need scope?
I need
No, no, no. No, I need sniper.
I don't have scope.
أنا بدي السنايبر.
I need smoke.
أنا
Okay, okay, Ricky, come, come, come here, Ricky. I give you. Go, come, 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 Ricky, come.
Ya ha 6x'miş. 2x veriyorsun zannettim ya.
Lan yok, kız bana verdi yanlışlıkla da ben de sana verdim.
Oo, bu çok yavaş oldu lan %1 bekle.
قديش بدك انت ضل
How old are you guys? How old are you? Tima, how old are you, Tima? Tima beni siklemiyor.
طفلة رضيعة. 5.
Oğlum bunun saldırı falan da var Ruby. Atın.
You told me you are 10.
Ben bulamadım ki işte saldıramadım.
I'm 5.
Yani tuşunu şey yapamadım.
Zıplıyor. Fırlatıyor. Oğlum ananı sikeyim, şey fırlatıyor, mızrak.
Nasıl açtın o tuşu?
CTRL'ye basıp açıyorum.
Ha.
بكيت.
Oha!
بعرف وين الوضع.
Şuna bak.
طفوا للآخر.
Atla.
ما في كل منطقة خاصة حتى
Let's go. Let's go safe zone. Let's go safe zone.
Let's go.
سيمسون. ماشي سيمسون يلا.
Safe zone, <laughs> safe zone.
Hiç kilim yok şaka gibi ya.
Yok artık, benim 5 tane var amına.
Oğlum hiç kimseyi görmedim ki.
Bu böyle durdukça hızlanıyor, bir garip.
ماشي
ما أحط على الدرع.
İyi gidiyor ha yine.
سريع.
Gidiyor oğlum bayağı hızlı. Araba kadar olmuş.
هنا وين
90 kilometreye gidiyor amına koyayım.
أنا بساعدك.
هاي لقيت اثنين، هاي اثنين، بدي كمان
Köprüden nasıl?
Nereye gidiyorsun? Adamlar durdu orada.
Tamam da köprüden geçeceğiz.
كمان. أيوه
في عنا صوت.
لا ما في.
Köprüden atla geçmesek mi ya?
في حدا؟
Ne diyorsun bu konu hakkındaki bir şeyini alayım.
قتلت bot.
Ya bekleyelim onları, arabayla geçeriz olmadı.
لقيت؟
بدنا اثنين اثنين.
Guys, we are waiting you.
لا اثنين.
We are waiting.
يلا يلا.
I'm coming, I'm coming. We need money. Wait, wait.
Guys, help guys!
Oh, oh.
بطل في بكل هذا البيوت.
Yeah, okay.
أحمد هاي واحدة. جيب السيارة يلا.
Guys, we killed two people.
يلا يلا. إيه.
Ruby, adamları ben bayağı vurmuştum, iyi yaptın he.
أحمد شوف قديش لقيت معي.
Sıçtın ağızlarına. Oğlum adamlar atla vurdu bana, atıma vurdu ya.
20.
Oo bu ne? Bu ne amına koyayım? Adamlar full.
Nasıl?
يلا
M249? Hani Badger ne lan?
يلا يلا.
Oğlum bir sürü şey aldım.
We're coming guys, we're coming.
O siktir, M24'ü var.
في shop هون.
Stay alive. لا لا فوت على ال zone دخيلك. هي ما في shop جوا ال zone، هون في shop.
يا على السريع. وين راحت؟ وين ال shop؟
هاي هاي هاي.
Ruby bin lan arabaya, bin lan.
Koşuyorum.
هاي آخر واحدة.
يلا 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 يلا، go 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 go.
Ruby sen sürüyorsun Ruby.
Go.
معلم امشي.
Oğlum ben gitmiyor.
معلم let's go.
Ben arkadayım oğlum.
لعن تاريخ.
الله يفضح عرضك.
Ben sürüyormuşum amına koyayım.
Go.
Let's go دخيلك.
بدي افتح شمال، بدي انزل. أيوه
Nerede enemy? Vuralım amına.
Ne bileyim oğlum, orada bir yerde vardı enemy.
Be careful guys. تروحوا تبشوا لي.
Bu takımla bir şey yapabiliriz ya, bunları iyi he.
شي دخيل.
Fena değil bunlar ya.
شو قصدك جاي قاعد؟
Biraz kötü oynuyorlar gibi ama
ليش انت معاي؟ أنا وياك مع بعض.
en azından takım oyuncusu.
Var mı görüş?
Where is the enemy? Where is the enemy?
شو ايش؟
Ay gördüm.
Nerede?
بيسألني where is the enemy, where is the enemy؟ بحكي له I don't know.
وين؟
Nerede oğlum piç?
Şu ağacın orada.
Seni nasıl vurdular lan?
كفو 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 كفو.
دخيل.
Ha gördüm.
اعمل push. ابلع
يسعد دينك.
ابلع.
وينه؟
اثنين knock. موتناهم موتتهم موتتهم موتتهم.
وينه؟ ما بتعرف تأشر.
Oğlum 3 kişi kaldı zaten.
لا مش عارف.
Tamam o zaman kazandık.
هاي scope 8، scope 8.
Oğlum öyle olmaz işte. Bir anda ölürüz mü ölürüz.
هون؟
شي
Bende scope yok ya. 2x'in duruyor mu lan?
Okay.
Yok attım her şeyi ya.
ماتوا ماتوا ماتوا.
Ay sikim.
Neredeler?
Bilmiyorum.
أشوف وين دقيقة.
Ha tamam buldum, 6x varmış.
لا لا هون ماتوا هون.
هم بس اثنين ولا شو؟
ايش هذا؟
Bu ne lan?
اثنين مات، يعني ماتوا دغري، واحد knock والثاني مات دغري.
Ne bileyim
Lan niye girdin?
معه scope 8 هذا.
ومعه الأشياء هاي تبع
Bir şey olmuyor mu girince?
بالك احنا كثير
اللي بتعمل أكتر.
Guys, oh guys, only two players, two players left, two players left.
Yeah, let's go, let's go, let's go.
Yeah. إيه.
Kim sıktı?
Biz sıkmadık.
وين طاف؟ وين وين؟
Where, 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 where?
ما بعرف. I don't know.
Where؟
ما بعرف، حول الله، شو بعرفنا وين.
لا لا. هيهم هيهم بالبيت. هون هون.
هون؟
Watch out!
In a house?
Yeah.
Okay.
الاثنين ولا واحد؟
بعرف أنا انتبهت واحد بالشباك كان.
بس في buggy هي أصلا ولا لا؟ Be careful number 4, be careful.
Be careful number 4.
Don't push, don't push, don't push.
متحمس كثير.
Gördüm.
Nerede? İçeride mi?
طلعنا.
İçinde.
Öldürebiliyorsun, öldür.
هاي بده يطخوا.
Let's go, let's go, let's go, let's go. Only one.
لا.
Only one. Yeah, let's go guys.
GG guys.
Let's go.
GG, GG. Well played, well played.
والله منيح أنا نتفته بده يهرب، شفته هرب من الشباك نتفته.
Victory belongs to us.
Ne diyorsun?
هذا كيف عنده يوتيوب.
Victory belongs to us.
Yes be.
لك بيرتفعوا المشاهدات.
وأخيرا كبسوا كبسوا كبسوا، ابعتوا ابعتوا أسد أسد.
وأخيرا.
Add friend, add friends bro, add friend.
يلا عشان نحكي لهم كمان مباراة، كمان لعبة.
Evde pusmuş ezikler ya.
MVP olmuşum.
يدخلوا معنا.